Yerde geçiş yerlerinde birazcık oyalamak isterseniz ki dediğim gibi o da birazcık hani hiç fazla bir oyalama süresi olmuyor. Çok kısa sürede düşürüyorlar. Seçim oldu. Alabiliriz. National Unrest'imiz ne durumda? Bir tane boostlayalım. Zaten çok da fazla e, puan istemiyor. Bunları hemen çıkaralım aradan. Buradan Kurtlar Savaşı'nı bitirebiliriz. Eğer Kosova'yı da alırsak bize adaları alalım. Nasıl bir agresif expansion verecek? Fazla değil aslında. Bir alalım biz. Lider değiştiği için liderimiz de gitmiş.
Ne kadar toprak alacağımızı görebilelim. Bir ordumuzu aslında isyanlara gönderebiliriz. Şu kaleyi aldıktan sonra. Ya da orduyu wipe'larız orada. Yunanistan'ı aradan çıkarabiliriz gibi duruyor. Güzel. Yine isyan bastırmaya gönderelim. Buraya verelim. Bunlara vermeyelim. Evet, çok da seviyede değil. Korlarımızı alalım hemen. Zaten çok kısa bir sürede koracak. Yanlara bir ordumuzu gönderdik. Yeterli olur zaten. Umarım tek seferde Yunanistan'ı oradan çıkarabiliriz.
Evet. Hmm. Güzel bir agresif expansion yedik. Bizim aslında aslında kendimize müttefik bulmamız lazım. Amerika'nın bize bakış açısını. Evet, aramızdaki mesafeden dolayı pek de bakmıyorlar. Gördüğünüz gibi bir Lübnan'ı almış. Arabistan'a belki bilemeyiz. Rusya ile ittifak. İsrail, Kıbrıs ve Ukrayna ile bak. Önümüzdeki savaşı bitirebiliriz. Kosova Savaşı'nı. Biraz bina basmakta fayda var. <clears throat> Gördüğünüz gibi e, yeni binalar da açılıyor modla birlikte. Fabrika, işte kömür fabrikası ve nükleer tesis. Bu şekilde alın buff'larını. Aa evet, füzyon reaktörü diye bir binamız daha var. Bu da doksan bir admin teknolojisi istiyor. Aslında evet, çok güzel buff'ları var. Trade için bunlar var. Göz gezdirelim hemen.
Bunları basabiliriz. Toprağını daha aldıktan sonra. Aa, keşke War Rap'te alsaydım. Direkt bitirmeseydim keşke savaşı. Her neyse. Çok da önemli değil. Savaşı da bu şekilde bitirebiliriz. Fazla agresif expansion'ımız. Bakalım. Çok fazla yok. İran biraz gubarmış bize. Alan isyanları da bastırdık mı biraz daha rahatlayabiliriz. Buraya karşı koalisyon mantıklı olur mu? Yani gerek yok zaten ülkeler Rusya'ya kafa tutabilecek ülkeler değil. Hemen korlarımızı yapalım. Kimi müttefik alabiliriz kendimize? Pakistan'ı alabiliriz. Fena bir müttefik olmaz. Çin'le aramız ne alemde? Evet, Çin'le pek olmaz gibi duruyor. Almanya'yı belki alabiliriz aslında.
İtalya pek yak bakacağını zannet. Polonya da aynı. Gördüğünüz gibi Rusya Macaristan'ı almış. Ukrayna'nın bir iki toprağını bırakarak geri kalanlarını almış. Biraz daha bina basabiliriz. Tabii yakında biraz daha askeri bina basarak basarsak çok güzel olacak. Ekonomimiz ne durumda? Gayet güzel durumda. O yüzden biraz askeri bina basabiliriz. Biraz paramız geldikçe basabiliriz. İsrail'i de aslında alabiliriz. Evet, İsrail'i alalım. Arkasında Yemen var. elli bir K ordusu var. kırk üç K manpower'ı var. Savaşa çağırırsak Pakistan gelirim diyor. Aslında İran, İran yapılabilir, evet. İsyanlarımızı bastırdıktan sonra hemen bir İran'a yönelebiliriz. Bizim isyanlarımız ne alemde? Bunlar toparlanır. Çok zor değil. Fransa'dan Alliance mı aldık? Ben mi yanlış gördüm? Her neyse, çok önemli değil. Biraz daha admin power'a ihtiyacımız olacak. Orada yeterli olacak bu için.
Ee, seçeneğimiz neredeydi? Yaptık diye mi görünüyor? Alabilirim. Rusya'ya karşı savaş var ama kaybedeceğini hiç düşünmüyorum. Hem de hiç düşünmüyorum. Zaten kalan korlarımızı da. Evet. İran Savaşı'nı başlatabiliriz. Zaten arkamızda Pakistan olacak. Hatırı sayılır bir ordusu var. İran'a karşı gayet yeterli olacaktır. Güzel. Nestimize bakalım. iki sekseni. Almaya gerek var mı? Alalım. Daha sonrasında stability'yi de boostlayarak isyanlardan biraz da olsa kurtulabiliriz.
Almanya Danimarka'ya ilerlemiş. Başka Norveç, İsveç'i bayağı bir büyük kısmını ele geçirmiş. Nerede yok. Bakalım başka yerlerde. Başka yerlerde de çok bir şey yok gibi. Almanya biraz kendini aşmış gibi duruyor. Savaşımıza dönebiliriz. Gördüğünüz gibi otuz altı günde zaten kale düşüyor. Çok da bir ehemmiyeti yok yani kalelerin olmasının. Ha evet, bu şekilde e, liderlerinizi değiştirebiliyorsunuz. Zaten bu şekilde geliyor. Fakat değiştirmeyip tuttuğunuz zaman her skill'e artı bir olarak veriyor. Bu kaç dönem yapılıyordu ondan tam emin değilim. Ee, ama sanırım bir süre sonra değiştirmek gerekiyor. Emin değilim bu konuda. O kadar hatırlamıyorum en son oynadığım itibaren. Aslında teknolojiyi arttırmamız çok güzel olacak. Bakalım İran'dan ne kadar toprak alabiliyoruz. Bir sonraki savaşta da geri kalan kısmını alırız diye düşünüyorum. Zaten e, production'ın şeyin development'ın en yüksek olduğu şehirleri zaten aldık. Bir sonraki savaşta da tamamen bitmiş olur İran. Gördüğünüz gibi çok büyük bir toprak alabiliyorsunuz. Yani normal oyunun kendi şeyinde, modsuz halinde bu kadar büyük bir toprağı yaklaşık bir üç ya da dört savaşta alabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Evet, devam edebiliriz savaşımıza. Şu şekilde. Orası çok kötü oldu.
Çıkarabilirsek oradan güzel. Hayır tabii ki de. Tek seferde alabilir. Aslında alabiliriz. Bize ne koalisyon veriyor? İran veriyor. Zaten çok da bir manası yok. İran'la savaştayız. Daha sonrasında da alacağız. Alabiliriz. Biraz daha bina basabiliriz. Tahran'a girelim. Pakistan aslında biraz ordusunu eritebilirse İran'ın çok güzel olacak da. Romanya, İtalya, Suriye ve Slovenya. Almanya'ya verebiliriz. Almanya'ya verelim. Belarus'a Belarus'a da verelim. Slovenya'ya vermeyelim. Bizim ilişkimiz ne alemde? Evet, savaştan sonra Almanya'yı müttefik olarak alabiliriz. Çok da güzel olur. Gayet güzel bir ordusu var. En azından koalisyona karşı bizi korur bir nebze de olsa. Arkamıza Rusya'yı alamadık ki bu saatten sonra çok alabileceğiz gibi durmuyor. Ona karşı agresif expansion'ımız çok arttı. O yüzden bu savaştan sonra Almanya'yı alabiliriz. Ah. Neyse, çok önemli değil.
Buraya çekersek, oradaki İran ordusunu alırsak çok güzel olacak. Zaten askeri konuda bizden hayli gerideler. Güzel. Kayıp atarsak süper olur. Atamadık. Olsun, önemli değil. Zaten dediğim gibi çok aşırı uzun bir savaş olmayacak. Ana ordusunu çıkarabildiğimiz anda aradan, evet. Buradan bir tane ordumuzu Yemen'e gönderebiliriz. Yemen'i aradan çıkarırsak eğer, e, var skor olarak da daha rahat etmiş oluruz. Teknolojimiz gelmiş. Teknolojileri araştıralım. Army Miltech konusunda biraz gerideyiz. Ondan yakalamamız lazım. Evet, Arabistan'da Yemen'e girmiş. Çok da iyi olmadı. Muhtemelen o, o toprakları alacak. Çok bir şey kalmayacak gibi duruyor.
Benden para var ve trade power alalım. Şimdi İran'ı çıkarmak biraz daha kolay olacak aradan. Oo. Arap Emirlikleri'ne karşı olan savaşı kaybetmiş İran ama onların gibi bir olayları var. İran'ın da çok güzel ve güçlü bir ordusu var. Teknoloji seviyeleri güzel. doksan. Ben gene öndeler. İran savaşını bitirebiliriz artık. Kalan ordumuz gönderelim buraya. Orduyu bölmeye başlayabiliriz. Çünkü zaten artık kale kalmadı. Zaten kabul de ediyorlar. Muhareb alamayız. Evet, bu şekilde toprakları alabiliriz. Burayı da aradan çıkaralım hemen.